Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılım videosu yapacağız. Ama bu kutu açılım bir e, videosu ne olacak? PlayStation dört. <clears throat> Önce hemen bir kutunun dışından başlayalım isterseniz. Burada PlayStation dört simgesi, PlayStation dört ve DualShock dört. Türkçe işletim sistemi, Sony U S garantisi. Ee, bu Sony'nin garantisi şey oluyor. Atıyorum cihaz bozuldu mu servisi gidiyor. Olmazsa sıfır geliyor filan. E, Jet Black yani şurası. Cihazın şurası Jet Black yani Piano Black. Bu siz bunu mi, e, mikrofiber bezle silseniz bile bu çok çabuk çizilen bir şey. Yana geçelim. İçinde neler oldu? PlayStation dört, DualShock dört, kulaklık, H D M I. Şu H D M I'yi kullanmayın bence. Kullanım kılavuzu, DualShock dört şarj edici alet. Bu ne? Bu da şey işte PlayStation'ın o adaptörü gibi bir şey. Bu cihazın yine bir güzel tarafı adaptörün olması olmaması. Adaptörü cihazın içine gömülü. O da çok güzel bir özellik. Burada yeni çıkan oyunları veya çıkacak oyunları gösteriyor. Atıyorum PlayStation Plus'tan bahsediyor size biraz. Şurada biraz yeni değişen share tuşunu şey yapıyor. E, bahsediyor. Yine burada Sony telefonların desteğini de anlatıyor. Ve yine e, P S Vita'nın uyumluluğuyla alakalı bir şeyler diyor burada. Öbür yana geçtiğimizde sade bir şey. Hiçbir şey yok. Üstten de bir şey yok. İsterseniz şimdi kutuyu açmaya başlayalım. Kutuyu şöyle bir yan çevirelim. Şöyle bir şey yapalım. Bir atalım. Ama önce şey yapmamız lazım. Şöyle çekelim. Açtık mı içinden bir kılıf gibi bir şey daha çıkıyor. Aslında bu kılıf da. Bu çektiğimiz şey kılıf aslında. Dış kılıf. Asıl zımbırtı. Şunu, şu gereksiz olan parçayı şöyle atalım. Ee, ve şunu şöyle bir ters çevirdikten sonra tabii içinde PlayStation on kere takla attı. Tabii ben bu cihazı şimdi almadım. Uzun zamandır var bende. Kanal yeni açıldığı için yeni video çekiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kutu açılım içi böyle. Hmm, G T A beş, PlayStation dört, PlayStation dördü e, ayakta tutacak iki tane karton şey. DualShock dört. Burada da kablolar falan var işte. Öncelikle oyunum G T A beş. Oynuyorum. kırk dokuz level filanım. E, Story modda yüzde kırk beş falan ilerledim. Zaten Story mod kim oynar ki? Öbürü e, kablolardan filan başlayalım. Önce size şöyle bir DualShock dördü şarj eden bir zımbırtı geliyor. Bildiğin yani bu Samsung şarjlarıyla aynı. U S B'si de işte PlayStation önünde iki tane U S B var, takıyorsunuz. Şunu da şu gereksizler bölümüne atalım.
Öbürü de hiç ne kadar kullanmayacaksınız da öyle vermişler. Bir H D M I. Ee, bence kullanmayın bunu. Bir tane altın uçlu alın. Ben öyle yapıyorum zaten. Bunu kullanmıyorum. Topladım. Şu çekmeceye attım. O kadar. Ve dandik bir tane. Yani dandik dedim ya, sesleri güzel veriyor. Ama şey, şöyle söyleyeyim ben size. Gördüğünüz gibi kırk. Kulağımdan çıkarayım dedim. Öyle tuttum şu mavi yerinden bir çıkardım dedim kulağımdan. Lark dedi. Bu kulağımın içinde kaldı. Kabloları çok ince. Ama bunsuz da olmuyor. Yani bundan bir tane almak ne? Yani başka bir kulaklık kullansam yine bunu özlüyorum yani. Ya o yani her türlü olacak. Bir sonrası işte Sony Euroza garantisi. Şöyle uzun bir şey. Boş ver. Bu çok önemli bir şey. Onu saklayın. Bu da ne diyor? E, güvenlik kılavuzu filan. Geçelim. Hiç kimse okumaz bunları zaten. Bu ne? Bu bizim için değil galiba. Ee, garanti. Unuttum. Garanti. Bu da Welcome to World of PlayStation. İşte hızlı kurulum şeylerini gösteriyor size. Bunu bunu bağlıyorsunuz filan. Öyle şeyler. Oyunların şeylerini söylüyor size. Atıyorum nasıl menüde hareket edersin filan. Nasıl DualShock dördünü şarj edersin. Öyle öyle gidiyor işte. Gereksiz. Herkes biliyor zaten bunları. Neyse şu bölümü de bir kapattıktan sonra ve kaç yıldır beklenen PlayStation üç almamı engelleyen sadece şu, şu kol için, yani PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış mi deyince ben şu kol yüzünden şey yaptım. üç yüz altmış aldım. Bu kol yüzünden, bir dakika. Hı. İçinden bir de iki tane analog koruyucu geliyor. Ama tabii size şey böyle gelecek. Sıfır. Sonradan siz bunu gidip şey yapacaksınız. Yani isterseniz. Nereden onlar? Şöyle bir dakika. Şöyle analog koruyucu, koruyucuları falan alacaksınız. E, bence analog koruyucusu alın. Nedeni ise bu kollar hemen şey oluyor. Şu analoglar hemen yıpranıyor. Eziliyor, büzülüyor, bir şeyler oluyor. Şunu da atalım. Bence alın. Ama size cihaz şey kol böyle gelecek. Kol çok güzel. Ön taraftan baktığınız gibi şuralar güzel, sessiz. Şunlar güzel. Genişletilmiş. P C tuşu biraz daha alta ve gömülü bir yere alınmış. Hoparlör var gördüğünüz gibi. Touchpad dokunmatik. Her yerden dokunmatik algılayabilen. Sürtme de şey yapabiliyor. Ee, share tuşu ve options tuşu geldi. Tuşlar biraz daha şey olmuş. Yani kenarları ovalleştirilmiş. Daha güzel olmuş. Ee, bir de işte bu kulaklığınızı takacağınız şu yer. Öbür tarafı ben de bilmiyorum ne olduğunu. Ve arkada ışık.
Bu ışık ne yapıyor? Atıyorum G T A oynuyorsunuz. Peşinize polis takıldı. Ee, kırmızı mavi oluyor. Kırmızı mavi, kırmızı mavi öyle öyle yanıyor. Mesela e, ana menüye döndüğünüz zaman bu mavi oluyor. Şu anda beyaz gibi gözüküyor ama mavi. <clears throat> Bunu da bir kenara koyalım. Heh, bir de PlayStation üçten sonra şuraları biraz daha böyle şey oldu. Bir dakika. Mandal gibi oldu. Yani tam böyle adam vuruyormuş hissi gibi. Adam vuruyormuş hissi gibi. Ve gelelim ana, bir dakika. Padişah. Bunun içinde arkadaşlar <clears throat> sizden bir dakika isteyeceğim. Şöyle koyayım ben şeyi ve şu PlayStation'ı bir çıkartayım. Evet, geri geldik ve PlayStation dördümüz elimize böyle geliyor. Tabii ilk başta yine bir kamera bırakmak zorundayım. Alttan elimizden tutup şu iki, iki, iki zımbırtıyı çıkarmamız lazım. Tamam. Ve çıkardık. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle kartonlar çıkıyor. Bunlar da gereksiz at. Gereksiz at. Ve geriye PlayStation dördümüz. Şunu bir açalım. Şöyle güzelce sarmışlar. Sarmışım aslında. Bu alanda yine kamera bırakmak zorundayım. Size daha iyi bir görüntü sağlamak için. Hadi. Ağırmış lan. Bu kadar ağır değil. Evet, çıktı sonunda. Ve PlayStation dördümüz elimize geldi. Şöyle de şunu koydum mu? Arkadaşlar cihazın yüzde kırkı diyeyim. yüzde kırkı parlak, yüzde altmışı mat bir görüntü. Mat da PlayStation üçlerdeki aynı mat. Yani güzel bir mat. Yine ön tarafı da onun devam eden bir mat. Ve şurada PlayStation dört logomuz var. İçine gömülük bir şekilde. Ve burada da Sony yazısı var. Ee, bilmem görebiliyor musunuz? Ee, şurada da e, açma tuşu var PlayStation'ı. Aç kapa, on off. Dokunmatiktir bu. Ve burada da C D al veya C D çıkar. Yine öyle bir dokunmatik tuşumuz var. Ee, öbür şeyimizde atıyorum açtınız. Cihaz ilk açıldığında burası mavi oluyor. Atıyorum dinleme modunu aldınız, aldınız mı cihazı, burası turuncu oluyor. Kapattığınız zaman burası beyaz yanıp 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 sonra kapanıyor. İşte burada bir PlayStation logomuz var. Aynadan yapılmış kendisi. Önde iki tane U S B ve disk alma şeyi var. Şuradan başlıyor, şuradan bitiyor. Yana döndük mü?
Bir şey yazmıyor. Aynı bildiğiniz şeyler yazıyor ama şu anda siz okuyamıyorsunuz burayı. Benim telefonum yüzünden. Öbür kameram şurada şarj oluyor. Bunu çekeceğim dedim, başlarım daha iyi. Ve PlayStation adaptörü takılıyor. Küçük bir şey zaten. Adaptörü şurada gömülüdür büyük ihtimal. Ee, optikal giriş var. Ee, H D M I, Ethernet ve A U X var. A U X ne kadar bilmesem de. Öyle bir şey var. Öbür tarafta hiçbir şey yok. Hiçbir sıkıntı yok. Tabii şu aralarda ızgara gibi şeyler var. Oradan hava alıp vermesine yardımcı oluyor. Cihazın yapısı şöyle bir simetrik, böyle bir yandan gidiyor. Öbür tarafı da böyle göstereyim. Öbür taraftan gidiyor. Yani çok modern bir tasarımı var. Çok keskin hatlardan oluşturulmuştur. Yani ben çok beğendim. Tasarımı müthiş. Bu konuda hiçbir şey diyemem. Bir de size şu kapağı açmayı göstereyim. Ama bunu iki elle yapmak zorundayım. Yine şöyle bir kamerayı şöyle bir koyayım. Şöyle bir ve kırdık PlayStation'ı. Şaka şaka. Şöyle şu parlak tarafı çıkıyor arkadaşlar. Onu da çıkartalım. Şöyle. Ve çıktı. Ve geriye şöyle bir parlak bir şey kaldı. Bunu da köşeye yavaşça koyalım. Ve gördüğünüz gibi burada beş yüz gigabaytlık e, hard diskimiz var. Burada ne kadar bilmesem de bazı şeyler var. Anlayamadığımız. Burada bir PlayStation logolu bunu açmak için. Aslında beş yüz gigabayt diyor. Siz, size verdi bunun dört yüz yedi gigabayt. Ben de öyle. dört yüz yedi gigabaytını verdi. Bende kalan şu anda iki yüz kırk gigabayt falan. Tabi o kadar oyunu indirince böyle oldu. Ve tekrar şu parlak şeyi geri sokalım. Şöyle PlayStation'ımızı kırdıktan sonra. Şöyle koyuyoruz. Şöyle. Aslında bir dakika. Olmadı. Heh, şimdi oldu. Ve şöyle bir vuruyoruz. Bir dakika. Kıracağım lan. Vallahi kıracağım. Beyler ben bir dakika kameraya bırakayım da. Bunu kırmak istemiyorum. Yedek parçası yok bunun. Bu nasıl takılıyor lan bu? Bunu nasıl yapmışlar bunu? İyi çıkarma güzel de takma problem. Hı. Ve oturdu arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi.
Çok da zor bir şeydir. Yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurası hemen bir parmaklaştı böyle. Vıcık vıcık oldu, bir şey oldu. Ben yine bunu temizleyeceğim mecburiyetten. Şurada küçük bir çizik var. Bana öyle geldi bu cihaz. Ama hiç gözükmüyor neredeyse. Ben anca dibine girdiğiniz zaman cihazın. Ve size bir sorunun şeyini söyleyeyim. Türkiye'de PlayStation mı yoksa Xbox mı? Bunun cevabı yani hiç kısa, çok hiç uzatmadan PlayStation dört tabi. Türkiye'de PlayStation dört. Ama Amerika'da olacaksam, yurt dışında atıyorum yaşıyorsam veya seneye atıyorum yurt dışına gideceksem yine PlayStation dört, yani fark etmiyor. PlayStation dört her zaman daha önde. Ya şu anlık öyle önde ama seneye belki oyunlar bakımından Xbox öne geçebilir veya PlayStation hep önde kalır. Bilemiyorum. Ama PlayStation'ın daha iyi yani. Her ay size beş tane oyun geliyor. P S N bir aylık atıyorum yirmi lira, üç aylık otuz beş lira, bir yıllık da yüz lira mı? Öyle bir şey. Öyle bir şeydi arkadaşlar. Ee, bir kutu açılım videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlemediyseniz YouTube, e, YouTube'u çıldırttım. Harlem Shake o, o, şey yaptım. Oynattırdım YouTube'a. O videoyu siz de izleyebilirsiniz. Çok güzel bir videodu. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın. E, beğenmediyseniz de dislike atın. Hoşçakalın. Bay bay.